Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bugün 3 video oldu. Özür dilerim. Genelde günde bir video bile çekmezdim.
Slow and steady wins the race.
Ücretsiz bir şey var. Saçımla oynadığıma bakmayın. Saçımı çok seviyorum. Dynamike. Alalım şöyle basalım. Ve bastım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi paramızı aldık. Şimdi birini davet edelim. Hayır, hücumda. Berra. Onun takımına katıldık. Yazıyorlar. Ben Halit çok. Ben Gale yazayım arkadaşlar. Ben Gale seçeyim yazayım. Lan! Evet. Sizi bekleyemem ben. Arkadaşlar bugün Gale'a 15 rütbe miydi? Evet, rütbe yapacağız. Şimdi görevden bakalım. Gale'ın görevi var mı? Varsa Gale'ın görevini yapacağız. Gale'a görev yok. Leon Can. Can 9 gün önce oynamış. Ön savaşçısı var. Ve maçımıza başlayalım. Geldik.
Slow and steady wins the race. <laughs>
Arkadaşlar videoyu bir dakika durduruyorum. Geldim arkadaşlar. Çalıda pusan bir Efe var. O şarkıyı dedim, Lazal'in şarkısı geldi aklıma. Allah. Lan. Arkadaşlar. Gelin lan, ben Gale'ımı yükleyeyim.
Oh dear.
Gelme.
Oh dear.
Lan. Videoyu bitirmeyeceğim. Dördüncüyüm, 5. Ben bu görevi de yapayım.
Off I go.
Kamerayı bu kadar büyütelim. Lan oyuna giriyor. Minik kadar yapalım. Minik.
Slow and steady wins the race.
Mini
<laughs>
Ya da biraz büyütelim. Tamam. Oktay Pas. Molamuko. Gel lan.
Jeez Louise.
Lan. Lan geliyorlar. Kaç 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 kaç. Öldür öldür kadar. Sinirliyim lan ben.
Jeez Louise.
Ya hayır ya. İki kupa. Daha bir rütbe, daha bir rütbe. Onun için 40 kupa.
No rest for the wicked.
Oluruz, biz kolay kupa kasıyoruz. Bakalım kaç. Bizim yaptığımız görevde kaç tane kalmış bakalım. Kaç maç yani kalmış. Yok ya, ben onu istemiyorum. Üf, ben onu istemiyorum. Yok.
Slow and steady wins the race. <laughs>
Hadi. Yeneceğiz maçı. Uzaktan 1352. Jordan gel. Jordan. Hanedan. Jordan Hanedan. Olmadı. Oldu değil mi?
Don't blame me. I just work for Mr.
Geleni iterim.
P.
Ben niye buradayım? Sanki duvardan geçecek. Ya geçerse? Geçmez değil mi? Bir şey diyeceğim. Bunların gölgesi var da Gale'ın niye gölgesi yok ama ayak izleri var. Bak. Şunun gölgesi var ama Gale'ın yok. Çok saçma. Ya, ayak izlerini mi görecekler Yiğit? Gelme. Ayak izleri geliyorlar ya. Nita. Nita. Koronavirüs. Lan koronavirüsü. Keşke öldürseymişim. Korona. Korona yen. Jordan. Jordan korona yenecek galiba. Hayır. Korona kazandı ya. İki maç daha. İki maç sonra kaç?
Slow and steady wins the race.
İki maç sonra ne oluyormuşuz? Savaş kutusu. Ben ömrüm boyunca bir kere bile savaş kutusu açamadım he. Allah Allah ya. Lan. Hepsini atın. Kulübe bakalım. Kulübümüze gelebilirsiniz can dostlar. Lan daha dün 77 kişiydik ya. Yahular.
99'luk bir kulüp olacağız. Yanlış kuş tamam olur. Yanlış kuş tamam olur. Yanlış kuş tamam olur. Yanlış kuş. Yanlış kuş. Yanlış kuş. Yanlış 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 yanlış. Dobiş. Gideyim. Kulüp 17.000. Dobiş var. Dobiş var. Dobiş var. Yaman var. Yaman var. Gale var.
For the wicked.
Yazıyor, ne yazıyorsun? Tamam. Bu kim? Yeniyim ben. Ben kulübe yeni geldim yaz. Geldim. Yazdım arkadaşlar. Bakalım ne yazacaklar. Hoş geldin. Yaman at şunu. Tamam giderim. Lan ben de kulüpten çıkarım ya. Dur buna gideyim.
Off I go.
Lan! E durmadan giriyor bu. Biz 15 rütbe mi yapacağız? Belli değil ya. Lan! Lu dondurmanı ver.
I'm a coming, I'm a coming.
Bundan sonra mikrofon kapalı olacak arkadaşlar. Sesime görüşürüz deyin. Arkadaşlar sizin sesinizi duyamadım. Hemen bunu açalım.
Ben bu kamerada oynayacağım.
No rest for the wicked.
Hesaplaşacağız şimdi sonra. Kaç yük olursa olsun ben Mortis'lere karşı çok iyi oynarım. Lan niye vurulmuyor? Agale öldü.
Off I go.
Search'le Colette mi? İşte yine geldi diyeceğim. Olmazsa öleceğim. Lan. Lan. Ne oldu sana, zehirlendin mi? Tek attı.
Slow and steady wins the race. <laughs>
Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta planlarımız bozuldu. Şöyle kamerayı koyayım. Yine aldım masama. Her yere, hem her yere götürülür. Dur, durmuyor ya. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Bugün planlar resmen bozuldu. Brawl Stars'ta planlar bozuldu. Resmen. Resmen planlar bozuldu. Arkadaşlar bir dahaki videomda emine kesin şey yaparız. Yapabiliriz. Brawl Stars. Tamam bekle. Arkadaşlar bir dahaki zaman Yani bir dahaki videomda Gale 15 olacak.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Burası 15 olacak. Neyse arkadaşlar, bye. Lan. Bye. Ya ne oluyor ya, bye diyorum olmuyor. <laughs> Bye.
No.